Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. UkaB ben. Bugün sizlerle beraber bir hava saldırısı yapacağız. Conqueror Fatih'ten çalma, UKAB'dan oynama bir saldırı olacak. Ufak tefek farklılıklar var. O farklılıkları da artık göz ardı etmezsiniz. Mesela Fatih'in yaptığı saldırıda büyü olarak görünmezlik var. Bir de cehennem ejderi var. Ben onun yerine balonu yükselttim. Bebek ejderini yükselttim. Ve görünmezlik yerine de dondurma aldım arkadaşlar. Klan kalemde farklılıklar var diye hatırlıyorum. Olacak o kadar. Azıcık da kendi şeyimizi katmamız lazım tabi. Ve saldırıya geçelim arkadaşlar. Şöyle güzel bir köy bulalım. Hemen saldırımızı yapalım. Farklı varyasyonunu takip ettiğim değişik YouTuber'lar var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel saldırılar yapıyorlar. Şuradan başlayalım ufaktan. Şöyle köyü arkadaş güzel bir şekilde üçlememiz için inşallah bırakmıştır böyle köyü. Şimdi şuraya bir koruyucu atalım. Ay, Zeppelin'i salmadan koruyucu attık. Bu kötü oldu. Şimdi şu zehri nereye atabiliriz? Klan Kalesi'nin orada tabii değişik varyasyonlar mevcut. Evet, gayet güzel. İçeri düştüyse problem yok arkadaşlar. Ana, şeyleri unutmuşuz değil mi? Evet. Şöyle bir dondurma atalım. Şuraya bir öfke sallayalım. Evet, gayet güzel üçlenen bir köy oluyor arkadaşlar. Hatta bakın Okçu Kraliçenin özelliğini dahi kullanmadık. Evet, güzel. Ya orduları bile geç attık yani, o derece güzel üçlendi. Şöyle ortaya da artistik olsun diye bir dondurma atalım. Ve köyün üçlenmesini izleyelim arkadaşlar. Gayet güzel bir saldırı gerçekleştirdik. Evet, güzel. 3 yıldız almış bulunuyoruz arkadaşlar. İlk saldırımıza 3 yıldıza başlamak gayet güzel oldu. Orduyu yenileyeceğim. Yeni savaşı gerçekleştirmek üzere köyü bulduktan sonra karşınızda olacağım arkadaşlar.
İkinci saldırı için karşınızdayım. Şimdi orduyu hazırladık, köyü bulduk ve saldırıya başlıyoruz arkadaşlar. Elektro ejderi önce buradan salıyorum. Biraz yol açıyorum askerlere. Bebek ejderleri de aynı bölgeden saldım. Onlar o tarafı açsınlar ki buradan direkt ejderler yolunu bilsin diye düşünüyorum arkadaşlar. Barbar Kralı da gönderdim. Okçu Kraliçeyi de gönderdim. Güzel bir temizlik durumu oldu bu tarafta.
Şimdi nereden salsam askerleri diye düşünüyorum. Ama gene buradan göndereceğim herhalde. Evet. Okçu kraliçeyi kaybetmek üzereyiz. Barbar Kral yola düz ara devam ediyor. Orada rakibin şampiyonlarından da kahramanlarından da eledik. Evet, ejderleri buradan gönderiyorum. Balonlar peşine ejder binici, koruyucu ve şampiyon. Kartal topunun olduğu yerden Zeppelin'i de çaprazdan salıyorum. En iç noktadan alabildiğince alacak. Evet, Zeppelin içeri giriyor. Kaya saçarlar orada büyük tehlike arz ediyor. Bakalım. Evet, kartal topunu aldı. Ana binayı alabilecek miyiz? Evet, aldık. Biraz zorlandık. Kaya saçarlar şu anda fena bir şekilde bombalıyor. Evet, onları da temizledik. Şu ortada kalan tekli cehennem kulesi bize bütün zorluğu yaşatacak. Bir bu hava savunmaları var ya. Balonlar beni mahvediyor ya. Bak şimdi koruyucu tek kaldı orada. Koruyucunun tek kalışı sıkıntı oldu. Ejder biniciyi de kaybettik. Evet, koruyucuyu da kaybettik. Orada büyük bir sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Ups. Telefonun şarjı da bitiyor. Valla gayet güzel yani. Bütün aksilikler bizi buluyor. Böyle korkuyorum böyle bazen oyun bölünecek diye. İşte telefondan oynamanın verdiği dezavantajlar bunlar da. Yani şarjının bitmesi, telefonun kapanacak olması. Tam savaşın ortasında düşünsenize telefon cups gidiyor. Evet, Allah'tan haber veriyor böyle, bak kapanıyor ama haberin olsun. Evet, güzel bir şekilde devam ettik. 3 yıldız gelmeyecek bu sefer ama en azından 2 yıldızla savaşı noktalayacağız. Gayet güzel bir şekilde. Evet, sıkıntı yok. Yani bu kadar da olur. Problem değil. Biz şimdi gene bir ordu yenilemeye gidelim. Ufak tefek değişiklikler de yapacağım. Birazdan karşınıza geliyorum arkadaşlar. Yeni saldıracağımız köyü bulduk arkadaşlar. Bir iki ufak değişikliğe gittim. Bebek ejderleri çıkardım. Yerine bir tane daha balon alıp bir de buz golemi koydum. Böyle bir farklılık uygulayayım dedim. Evet, şimdi şuradan elektroyu saldım. Buradan salmamın sebebi elektro ejderle oradan yol açmak olacak. Buz golemle barbar kral ve okçu kraliçeyi de buradan gönderiyorum. Yani buradan eğer içeri girerlerse direkt ilk elden kartal topuna ulaşırlarsa farklı bir bölgeden de saldırabilirim. Eğer ki açamazlarsa buradan saldırmak zorunda kalacağım. Evet, okçu kraliçenin farklı bir yere gitmesi bizim için dezavantaj oldu. Elektroyu da buraya aldık. Buradan artık orduları yollayalım arkadaşlar. Ejderler, balonlar Ejder binici, şampiyon ve koruyucuyu yolluyorum. Şimdi klan kalesini de yolladım arkadaşlar. Evet, burada hortumun çıkması gayet güzel oldu. Bir tane öfke büyüsü attık. Gayet güzel. Şimdi oraya girdiği zaman evet iki dondurmayı yolladım ki yolda etkilemesin. Çünkü biraz şeyi kaybetti, koruyucu özelliğini. Alamadık daha doğrusu. Evet, güzel bir şekilde Ejder binicinin de yardımıyla ana binayı aldık. Yanındaki cehennem kulelerini de yok ettik. Kartal topunu önceden patlatmıştık. Şu kaya saçar böyle etrafına döndü. Arala gürele indiriyor. Bir dondurma attık oraya. Şu zehri kullanacak yer bulamadım ya. Boşa sallayayım bari onu. Evet. İndirin şu kaya saçarı ya. Yani bir kaya saçar bizi mahvetmemeli ya. Evet, dondurdum onu. Öfkeyi de kullanayım mı? Hadi kullanayım. Maksat almak olsun. Gayet güzel. 3 yıldıza doğru ilerliyoruz. Ordu fena olmadı. Hoşuma gitti. Yani güzelmiş. Conqueror Fatih'e de teşekkür ederim. Ufak tefek oynadım onun ordusuyla. Kendime güzel bir ordu ayarladım. Gayet güzel. 3 yıldıza doğru ilerliyoruz. Ganimetimizi de güzel topladık. Bence güzel bir saldırı oldu. Deminki 2 yıldızda kalışımız birazcık sıkıntılıydı ama olsun. Burada işi toparlıyoruz yavaş yavaş. Evet, gayet güzel. Üçlüyoruz arkadaşlar. Yani evet, muhteşem. Aynı ordudan bir saldırı daha ayarlayacağım arkadaşlar. Bir köy daha bulacağım. Karşınıza o şekilde geleceğim. Takipte kalın. İzlemede kalın. Hemen geliyorum arkadaşlar. Gerçekten saldıracak köy bulamadım arkadaşlar. Ve bulana kadar akla kareyi seçtim ama sağlam bir köy buldum gördüğüm kadarıyla. Koruyucu full, savaşçı şampiyon full, okçu kraliçe full. Barbar kralı da görmek istemiyorum kardeşim. Yani o da fulldür, moralim bozulmasın. Ben de böyle köy yok. O yüzden zoru seçiyorum arkadaşlar ve ha, Barbar Kral da buradaymış. O da full. Ve saldırıma başlıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan Okçu Kraliçe ve Barbar Kral'la giriyorum. Buradan temizlik askerini sallıyorum. Birazdan ana saldırıyı da başlatacağım. Umarım güzel bir saldırı yaparız. Şimdi ana orduyu da yolluyorum. Gayet güzel bir şekilde koruyucu ve şampiyon gidiyor. Yolunuz açık olsun arkadaşlar. Şimdi şuralara birer tane Öfke bırakıyoruz. Şimdi zehri yukarıda kullanacağım arkadaşlar. Şurada koruyucunun özelliğini kullandım ama biraz yanlış kullandığım gibi geldi. Evet. Şuraya bir dondurma daha. Ah be, ah be, ah be, ah be. Ölmeyeydi iyiydi. Neyse, sıkıntı yok. Ben niye halen daha Zeppelin'i çıkartmadım? Onun farkında bile değilim arkadaşlar. Şuraya bir dondurma patlatıyorum. Öfke kullanmayacağım oraya. Son ejderleri mi kullansam karar veremedim. Alamadılar ana binayı. Bu çok kötü oldu. Gerçekten kötü bir saldırı gerçekleştirdik. Dedim belki alırlar. Ama hiç umduğum gibi olmadı arkadaşlar. Koruyucu. Evet, %82'de kaldık. Orada bir yanlış yaptık. Öfkeyi kullanmam gerekiyordu. Öfkeyi kullanmadım. Oradaki aksaklık bize 3 yıldız alamamayı sağladı. Problem yok. Yapacak bir şey yok. Her saldırımız güzel olacak diye de bir kayla yok. Ufak tefek yanlışlıklar ama o yanlışlıklardan ziyade gerçekten çok zor bir köy seçtim. Hem kahramanları hem savunmaları full, yanlış görmediysem o köyü bilerek seçtim. Ana binayı da alırdım. Sadece dedim ki öfkeyi bekleteyim. Benim öyle huylarım vardır, kıl kuyruk huylarım. Orada öfkeyi kullansaydım ana binayı çok rahat alacaktım. %87'lerde ikinci saldırım yanlış hatırlamıyorsam onun gibi 2 yıldızda kalacaktım ama bir zoru deneyeyim dedim. Öfkeyi ejderlere kullanayım dedim. Olmadı. Problem yok. Güzel. Elimizden geleni yaptık. Sağlık olsun. Bu kadar olması gerekiyormuş. O kadar oldu. Şimdi bu videonun sonunu şöyle tamamlayacağız arkadaşlar. Ufak tefek yükseltmeler yapacağım. Umarım beğenirsiniz bu yükseltmelerimi. Önce Klan Kalesi'ni bir boşaltalım. Burada bir ganimet fazlalığı var. Klan Kalesi'ni fullledik. Bu arada yeni bir abone geldi. Hoş geldin diyeyim arkadaşıma. Ve yapacağım yükseltme şu şekilde olacak. Öncelikle Okçu Kraliçeyi yükseltiyorum arkadaşlar.
Kitapla bitiriyorum. Yeni kitap gelecek zaten. O yeni kitap gelmeden önce bununla bu şekilde bir yükseltme sağlayayım dedim. O bittikten sonra daha önce almış olduğum, şöyle göstereyim. Hepinizin de aldığı dükkandan pardon. Kahraman çekicini kullanacağım. Yeni kahraman çekicini de alacak kadar gücüm var. Onu da alacağım. Okçu kraliçeyi sizlerin de izlemiyle beraber 80 levele çıkartacağım arkadaşlar. İlkini bastım, 79 oldu. Daha önce koruyucuyu fulllemiştim. Bugün sizlerin huzurunda okçu kraliçeyi fullüyorum. Bir hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Umarım güzel bir yükseltmeyle tamamlamış oluruz videoyu da. 11.000 iksir var. 11.000 iksiri kullanacağımız duvar olur ancak. Duvarı yükselteyim diyorum. Çünkü ufak duvarlarım var buralarda. Daha henüz o kadar şey yapmaya gerek yok. İksiri kullanacağım yer araştırma için laboratuvar olacak. Laboratuvarda da şu anda full olduğu için çok iksir elimizde bekletmenin bir mantığı yok. O yüzden birkaç duvar yükseltmesiyle bu işi şenlendirebiliriz. Çünkü çok kötü duvarlarım. En azından hem videoda hem de şuralarda görsel bir yükseltmemiz olsun. Daha zaten mücadeleler sezon bitiyor. 2-3 gün kaldı. Bu 3 günün sonunda da belli ödüller alacağız. O yüzden buraya saklamak istedim. Ve son olarak da köyden ufak bir yükseltme. En pahalı olanı yükseltiyorum arkadaşlar. Ganimeti dibine kadar kullanmak için en pahalı olanıyla ilerliyoruz. Büyücü kulemiz 13'müş. 14'e fullüyoruz. Gayet güzel bir şekilde yükseltmelerimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Okçu Kraliçem lige de hazır. Tam hesap ettiğim gibi oldu. Bundan sonraki yükseltmelerim Şampiyon, Barbar Kral ve tabii ki hayvan barınağı olacak. Bu hayvan barınağında çok geri kaldım. Bunu da en kısa sürede bitirmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki sizin de beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarda istediğiniz saldırı türlerini yazabilirsiniz. Burada hangi ordu kombinasyonunu kullanmamı isterseniz onu yazın. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu orduları yapmaya çalışacağım. Ve en önemlisi her zaman dediğim gibi izlerken abone olmayanlar varsa abone olmanızı rica ediyorum. Ufak katkılarınızla beraber hepinizi bekliyorum kanalıma. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.